Rengim olmayana yazsınlar adımı aşktan.
Bravo, bravo.
Harikasınız. Ağzınıza sağlık.
Harikasınız Bülent Hanım. Bu parçayı birine siz herhalde
Bu parçayı Gülşen hanımefendi,
Gülşen'in. Evet.
ithaf ettiniz bu parçayı birine. Ay, oturuyordum az kalsın.
yok buyurun.
Oturmadan siz oturuyordum, yüreğim indi geri kalktım.
Ha canım, rica ederim, buyurun oturun.
Heh, tamam. Bu
Gülşen hanımefendi bunu efendim Londra'da yazmış.
Evet.
Benim sevgili menajerim, önce dostum, sonra menajerim, efendim Haluk Şentürk beyefendi'yi aramış ve demiş ki Bülent Hanım'ın istediği eser düştü.
Haluk. Düştü.
Evet, geldi.
Geldi. Nihayet.
Geldi. Gönlüme düştü ve onu efendim kaleme aldım. Ve gece saat 1:30 falan efendim malum olduğu üzere orayla aramız 2 saat İngiltere'yle.
Hı hı. 2 saat.
Neyse Haluk'cuğum beni aradı sağ olsun. Böyle böyle solistim eseriniz dedi olmuş. Aa, nasıl olmuş? İşte ama ben şimdi dedim merak ederim.
Aradınız.
Konuşmam lazım. Dedim bir konferans yapar mısınız? Hanımefendiyi bağlar mısınız lütfen rica etsem. Neyse Gülşen Hanım'ı bağladı.
Okudu.
Ben dedim önce teşekkürlerimi arz ediyorum. Ve hissiyatınız daim olsun.
Hı.
Ama Cici'yi dedim çok merak ediyorum.
<laughs> Cici mi diyorsunuz şarkı?
Ciciler.
İlk çıktığı için mi?
Ciler.
Ya tabii.
Cici mi deniyor ilk çıkınca? Tamam.
Efendim ben dedim Cici'yi çok merak ediyorum dedim. Dinleyebilir miyim eğer sizi rahatsız etmezsem, müsaitseniz. Olur mu Bülent Hanım? Tabii dedi. Eseri okurken ben yatağın içerisine oturmuştum ve dinliyordum. Sözler bir kere alışılagelmişin çok dışında.
Çok güzel. Evet.
Değil, evet.
Yani aleme olmamış.
Ne olmamış efendim?
Aleme olmamış.
Ne demek o efendim?
Yani ayağa düşmemiş. Böyle çok ağza
Aleme olmamış. Ayağa düşmüyor.
herkesin ağzında değil yani.
Herkes bunu... Tamam. Aleme olmamış.
Efendim Güzel sözler ve çok anlamlı.
Hmm.
İşte o zaman böyle iki damla gözyaşım
Birine ithaf ediyor musunuz o parçayı? Ben... Ay.
Aa,
aktı ve dedim ki ben ölürsem size
Neye üzüldünüz? Allah korusun.
Allah korusun.
vasiyet ediyorum.
Evet.
Bu eseri dedim Gülşen Hanım, benim dedim mezarımın başında bunu çalacaksınız.
Aa.